Merhaba arkadaşlar. İki, iki kafadarın Survival Modlu Survival'ın yeni ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Modlu Survival oynuyoruz. Bir sürü mod kurduk. Evet, bugün ne yapacağız Ali?
Bugün ev kuracağız her zamanki gibi. Bir de tanıtmadığımız şey var. Texture pack'imiz.
Aynen, benim çok sevdiğim bir tekstür pack bu. Nedense çok seviyorum ben bunu.
Oğlum seedleri atlasana.
Az sonra alırız.
Aa, ben bir modu kurmayı unuttum. Her neyse boşver, diğer bölümde.
Hangisi?
Matching Clover mod.
Ne?
Matching Clover mod. Dört yapraklı yonca.
Ha, Allah. En önemli modu kurmamış ya.
Neyse.
En önemli modu kurmamış arkadaşlar ya. Hemen bir ağaç kesmekle başlayalım da hızlı olalım.
Arkadaşlar bunu da size söyleyeyim. Aa, ben sen bu sefer beni döveceksin.
Ne?
Timber modu kurmadım.
İşte salaksın oğlum sen.
Oğlum
Aa, bizim özel evden yapalım mı Ali?
hangi?
Sen hatırladın.
Aynen.
O ev süper olmuştu arkadaşlar. Çatı öyle güzel olmuştu ki. Tamam Ali, ondan yapıyorum o zaman. Biraz daha odun kasmamız lazım. Ha. Ben şöyle bir crafting ya. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, skinimiz iğrenç. Bunu ben yapmadım. Bu texture pack'te öyle gösteriliyor. Ama ne yapacağız? Dayanacağız vallahi. Ama iğrenç gerçekten. Ben de hiç sevmedim bu Steve'i. Ama texture pack çok güzel.
Steve Steve değil ki.
Anam yanlış koyduk la. Steve Steve'likten çıkmış. Şöyle.
Steve ikiye dönüşmüş.
Anam ya. Öf. Şu şeylerden de bıktım ha. Hı, tamam, bir daha yapmayayım.
Ha, anlatmadığımız bir şey var. Armor status modunu yükledim.
Yükledin mi? Kavura kavura. Aynen yüklemişsin.
En kenarda gösteriyor.
Ah, aynen en kenarda gösteriyor.
Mesela şu an elli dokuz tane daha kırabiliriz. elli sekiz, elli yedi. Saymaya gerek yok.
Aynen sayacağına
Bu ağaç bize yeter de artar ya.
bence yetmez. Çünkü o yapacağımız ev küçük ama yine de kullanışlı bir ev.
Benim, benim, ben çok seviyorum o evleri.
Onu biraz daha büyütelim ya. O ev biraz küçüktü. Çatı katını bayağı büyük. Yanımızda koyun var galiba.
Ya da hayır, büyütmemiz gerekiyor. Evi büyütünce çatı katı da büyük olur.
Aynen.
Ama çatı katına çok gerek yok zaten büyütmeye. Çünkü aşağısı büyük olunca çatı katını büyütmeye ne gerek?
Onu biz normalde hardcore, <laughs> hardcore'da yapmıştık o evi.
Öylesine oynuyorduk arkadaşlar. Video çekmedik onu. Yani anlatayım. Kötü oynadınız, dağıtmadınız falan demeyin. Uzun zamandır orada zaten durduk hiç ölmeden. Dur şurada kaldı.
Aynen.
Herhalde. Kalmış.
Kaç tane oldu? Bayağı bir odunumuz var galiba.
altmış tane şey olması ki altmış tane kar.
Bu huş ağacı galiba.
Huş ağacı değil lan, huş ağacı böyle olmaz. Huş ağacı böyle. Bak göstereyim.
Tamam bir çevir de şunu sen.
İneklere bak, sığır gibi. Baksana tiplere bak.
Dur dur sen kaç tane odun kestin?
Bayağı bir kestim valla.
Bak.
Bir altmış dörtlük mü kestim lan? O kadar değil yani de.
Yuh o kadar.
yirmi dokuz. Bir de bir altmış dörtlük diyorum Allah aşkına ya.
Abi bak kaç lira kazandım.
Abi kasıp duruyor arkadaşlar. Sizden şimdiden özür diliyorum.
Nasıl?
Kasabilir.
O bizim suçumuz değil çünkü serverdayız ya.
Server. Serverda hep kasıyor arkadaşlar, söyleyeyim yani.
Ya serverda niye iki serverda niye oynuyorsunuz diye sorarsanız ikinci bölümde Hasan'la ben yani çift kişilik oynayacağız.
Kasmaması için bir şeyler yapmaya çalışacağız. Biz aynen. Şimdilik ben çekiyorum. İkinci bölümü Ali'ye bırakacağım. Ben kendi evimden oynayacağım. İşte ben işte kendi ben de gireceğim yani, kendi evim demişim. Ben de bilgisayardan oynayacağım. Yani Ali arkadan konuş konuşmayacak. Yani ben arkadan konuşmayacağım. Öyle çok kötü oluyor. üç, iki, bir ve odun bitti. But. Tamam, ev yapmak için şimdilik bunlar yeterli olur da artar diye düşünüyorum. Nerede bizim crafting table'ımız? Alalım crafting table'ımızı. Kırış yeri, kırış şekli de güzel de. Tamam, şunu şunları ve nereye yapalım evimizi? Büyük olacak. Şöyle dümdüz bir alan varsa şuraya yapalım diye düşünüyorum da. Tam sonra düzenleriz buraları. Şöyle büyüklük, enlik olur diye düşünüyorum. Tamam, kırk dokuz tane toplamışız. Aa, bu koyu meşe odunu ha? Bu normal meşe odunu. O zaman ne yapalım?
Oğlum kırk dokuzda dördü çarp zaten bir altmış dörtlük, iki altmış dörtlük.
O zaman biz bundan aşağıyı yapalım.
Baya baya bir büyük yapalım Hasan.
Aynen, aşağıyı yapalım buradan.
Aynen.
Bir de hangi şeyden çit yapalım? Bundan yapalım yine.
Aynen ya, bunlar. Ciddi yapacağız evi de.
Öyle süper gözüküyor arkadaşlar. Hem süper gözüküyor hem de örümceklerin örümceklerin çıkmaması için kullanıyoruz. Örümcekler şey yukarıya evimizin üstüne tırmanabiliyor. Çit koyduğumuzda tırmanamıyorlar.
Akşam oluyor. Arkadaşlar şimdi özür dileriz ama time set çekeceğiz Hasan.
Dur ya. Aa evet arkadaşlar, ben niye biliyor musunuz arkadaşlar? Biz videoya girmeden önce biraz yerleri, yerleri gezdik. Baktık her yere. Ama çok fazla çok fazla oynadık gerçekten de. Hatta biraz oynayalım dedik. Hemen sonra kill falan çektik. Spawn point yaptık buraya. Kill falan çektik.
Hayır, spawn point yapmadık ve şimdi yapalım.
Hayır yaptık.
Aa tamam o zaman.
Ben yaptım oğlum, sen görmedin herhalde.
Aa neyse olsun.
Şöyle büyütelim ya. Bu kadar yeterli olur.
Oğlum bayağı bir büyük ya.
Abi olmaz ya. Çitler zaten çitten iki tane şey istiyor. Allah'ım iki tane veriyor. Gıcık oldum ona. Daha büyütemem artık. O kadar şey yapıyoruz çite, ne kadar istiyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey mi var? Dur şu yanlarını şöyle şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, en güzel mod olan da süper kahraman modunlarını da unutmadık yani.
Topraklar. Unutur muyuz hiç?
Arkadaşlar şimdi öyle bir güzel modumuz var ki bizim Hasan'la. Yakında Diamond sahibi olacağız yani. Diamond setler çıkaracağız.
Aynen.
O modu da ben modlara bakarken gördüm. Aa yine kasıyor.
Aynen tamam, düzeldi.
Modlara bakarken gördüm, çok güzel bir.
Birazdan diamond yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eğer madene indiniz diamond bulamadınız. Üzülmeyin. Sorun yok.
Lan ya sen mod tanıtımı yaparmış gibi anlatma. Allah'ım ya.
Tamam ya, tanıtımda yapmış olalım.
Gösteririm ben şimdi. Birazdan zaten.
yedi tane oldu Hasan. Her neyse ya, sonra yaparız. Bir ilk önce
Dur abi şu yanlarını düzeltiyorum lan. Yani yanlış yaptım ama. Dur ağaçlara doğru baksın evimiz. Şöyle şurada kapı olsun. Du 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 du. Şimdi crafting table'ımızı koyalım. Şimdi artık bunlara gerek kalmadı diye düşünüyorum. Şu topraklara. Şu altmış dört, şu şunları şey yapacağımız.
Oğlum ya.
Aa,
Çok fena hem de.
şunlardan yapabiliriz diye düşünüyorum. Dur şöyle yapalım en iyisi. Şunu şöyle. Şunu şöyle.
Bir tane de şuradan ekle.
Aynen bir tane de şunu şuradan. Aynen koyduk. Şöyle de şunları aldık.
Bir altmış dört.
Ee, şöyle.
Şöyle.
Şöyle şöyle.
Hı.
Nasıldı? Şöyle miydi bir dakika?
Aa, yarıya böyle öyle yapsana.
Evet tamam.
Şöyle.
Tamam.
Dur dur şurada kas. Ben şunu şöyle yapayım. Çit on altı tane çok az.
Oha, ağzım da ötesi. Ya çitle uğraşmak bayağı zor oğlum ya.
Üf ya aynen ya, çok fazla istiyor. O kadar şey yapıyoruz. otuz tane yeterli olmaz. Hii!
Tövbe estağfurullah, korktum.
Ama korktum lan. İnek. İnek. Korktum ya Allah'ım. Ödümü koparttın. Ama bir de dolaşıyor orada.
Nereye gidiyor lan o? üç yüz altmış derece dönüyor.
Mallık yapıyor. Lan
Aa durdu. Hasan iki kat mı çit çekeceğiz yoksa bir kat?
bir katlı iki katlı şık olmuyor. Yani güzel olmuyor, şık demeyeyim de. Güzel olmuyor. Abi çok istiyor bu ama ya. Daha on iki tanesi. Şöyle bit, biter mi? Biter biter.
Eğer arkadaşlar eğer beğenmediyseniz tekstür peki kapatabiliriz.
Kapatmam abi. <laughs> Vallahi diyorum.
Niye?
Ya bunu aramak için ne kadar şey yaptım var ya.
Sen bulmadın ki ben.
Aa ben dedim zaten sana.
Aynen o da o.
Ben de aramadım mı sanıyorsun?
Ee, kapı yap, kapı kapı.
Bütün her yeri gezdim lan. Bütün her yeri gezdim ben. Şimdi bana konuşma Ali öyle.
Ben nasıl tek bakışta buldum? Bak bütün herkese üç tane kapı geliyor, bize bir tane.
Ama ya, ya seni öldüreceğim ya, yeter ya.
Şimdi içeri gir. Etin, etin bize işe yarar. E, ha.
Hareket etme. Öl tamam. Ete bak.
Kapısını şöyle yap. Burada.
Şu arkaya doğru yapmak istiyorum.
Ha.
Arkaya doğru yapınca güzel olur. Bana göre öyle ya. Ben dışta olması kötü. Şöyle takacağız o zaman. Şöyle. Heh, tamam.
Yukarısını bir. Ne oldu lan?
Allah'ım ya. İkide bir kasıp duruyor arkadaşlar. Şimdiden özür diliyorum yine sizden. Çok nefret ediyorum şu kasmalardan. Çatıyı bundan yapmıyoruz değil mi?
Hem
Ah, ah doğru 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 aynen. Unutmuşuz.
çatıyı biliyorsun bizim taktiği.
Aynen. Çatıyı biliyorum da inşallah çatıyı bundan yapmayacağız değil mi? Normal normal şeyden yapacağız.
Normal. Çatıyı.
Hı hı.
Aynen bunlardan yapmayacağız.
Huş ağacında altı yaparız.
Ha.
Sonra madene gidince de şey. Lan ya. Lan.
Oğlum bir video ayarlarına bakalım ya.
Gerek.
Belki ayarlardan birkaç
Tamam bir bakalım.
bir sorun oldu.
Dur lan, E'ye bastık yanlış. Abi hiçbir şey yapamıyor valla.
Hah. İki dakika durduralım arkadaşlar ayarları yaptığımızda.
Sonra biz biz ayarları yapacağız, sonra geri döneceğiz sizinlerle. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ayarlara baktık. Bazı şeyler düzensizmiş, düzelttik. Ama yine kasabilir yani onu.
Mesela şimdi.
Evet. Kasabilir dedim, kastı ya. Böyle şanssızlık mı olur arkadaşlar?
Ey.
Ya Allah'ım ya. Kıracağım şu klavyeyi de görecek ya. Üf, Allah'ım ya.
<laughs> Cam koymaya da gerek kalmıyor ya çitler sayesinde.
Aynen. Çitler sayesinde boşuna odunlarınız gidiyor. <laughs> Odunlarınız gidiyor ama boşuna şey olmuyor yani. O zaman ben bir tane daha balta yapayım. Üf, ya uf, bunun kasma sorunu bir bulayım, bir daha açarsın. Bir daha bir şey yaparsam onunla ilgili.
Baltayı bitirdim mi ya?
Bitti ya.
Ha ben görmemişim.
Ha açıl.
Kapı açılmış.
Kırayım oğlum seni. Kırılmıyor da.
Ne oldu lan?
Ah kastı yine ya. Açıl lan. Açıl.
Heh.
Ya açıl lan açıl.
Galiba <laughs> bize de Hasan. Galiba onun yüzünden galiba. Şu fog.
Ne yapıyorsun sen ya?
Dur dur tamam. Gün, e, performansı F P S on.
Abi sen uğraşma bunlarla ya. Anladığın yok zaten.
<laughs> Doğru. Sallaya sallaya gidiyoruz.
Ya bırak şunu ya, bırak. Sen oyun tövbe. O zaman kapıdan çıkmayacağız. Ne yapalım? Minecraft yöntemi yapalım.
Geri içeriye nasıl gireceğim?
Ne?
Geri içeriye nasıl gireceğim?
Tövbe. Ne neyle girelim Ali? Allah'ım ya. Burada da çok az şey var ya. Olur mu ki bunlar, yeter mi ki? Kavura Bende var mı zaten biraz? Tut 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 tut. O ne lan, boğa? Bozayı. Ayı ayı bozayı.
Yine akşam olmaya başladı.
Bozayı ayı bozayı.
Oğlum bizim koyun bulmamız gerekiyor ya akşam.
O zaman ne yapacağız? Koyun bulacağız. Ve yatacağız. Koyun koyun gel koyun. Ha şurada bir tane buldum. Koyun koyun koş lan koş. Lan sığır koşsana. Gel koyun gel gel.
Kaçma. Ah be, böyle Hop yandık yandık.
Şurada da koyun var. Lan.
Ne?
Aa, koyun orada.
Ne?
Lan yününü almayı unutmuşuz.
Gece oluyor.
Satayım şimdi.
Ya oğlum bari şey çekelim.
Kavura kavura.
Neydi ya anladı. Her ne eşyaların kaybolmaması için.
Tamam. Çekelim.
Gamerule keep inventory. Gamerule keep inventory T U
Bir de şey evin içine bir de şuraya spawn point çekelim ki.
E spawn point.
Int. Tamam.
Tamam. Sorun yok.
Lan.
Sorun yok.
Bir tane daha şey bulsam. Nerede abi ya? Koyun.
Sorun yok.
Koyun mu kalmadı şey?
Şuraya bak. Şuraya gel.
Ananı satayım. Örümcek geliyor. Ananın kaşları kara. Babanın.
İnşallah kapı açılır.
Hayır, ölüyorum. Spawn point çektim. Açıl lan. Lan Allah.
Kapını tüküreyim.
Kapına tüküreyim ya. Ya zombi de geliyor.
Eşyalar kaybol kaybolmayacak.
Ya Allah'ım ya. Sonra yine öleceğim, yine öleceğim, yine öleceğim.
Bence odunları kullanmanın vakti geldi.
Ya pist, pist, yürü git. Bak dalarım oğlum sana. Ha sen. Aynen o bunları kullanalım.
Meşe odunun sonra ama. Hı.
Anam koyun.
Koyun var.
Koyun. Tam zamanında geldin koyun.
Alalım. Biz yukarıya çıktıktan sonra.
Hayır.
Kafası kopuk var. Onun kafası nerede lan?
Aynen lan, bunun kafası nerede? Seed'le dövüyor beni. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Arkadan da geçirdiler.
Allah.
Kafasını kafasını. Lan yürü git.
Aha zırhlı geldi şimdi.
Onun zırhını istiyorum. Onun zırhını. Ana geberdik. Onun zırhını istiyorum.
Eve git bence sen.
Onun zırhını istiyorum. Onun zırhını istiyorum. Hayır. Öleceğim. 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 Oo, zombi diyarı olmuş bura. Ne yapacağız lan?
Oğlum eve gitsene.
Dur lan bir dur dur. Odunlarımı alayım elime.
Kaç kaç kaç.
Ya bir sus ya Reha.
Ha, kaçtık. Kapıyı kıracaklar. Kapıyı... Ah. Daha hiçbir şekilde bir şey.
Nah şimdi girin de göreyim sizi.
İlk gün macera macera.
Üst üst.
İstikbal Mobilya'nın yeni ve şık olan yatağı. Wow.
Vay.
Ya canım.
Ya. İyi bak arkadaşlar, ben size neden çit yaptığımızı söyleyelim.
Canım da olsun bari.
Dur dur. Çık çık.
Ha, kapıdan öldüreceğim. Şu kapıyı da kırın lan. Bu kapıdan bize hayır gelmez aslında.
Hmm, bana hayır geldi valla.
Niye?
Hiç.
Kapı kırılmadığı için içeri giremedi.
Oha bu ne lan? Zombi kafasına bak. Tamam şimdi uyuyabilir miyim?
Ya biz bence bunu bir peaceful alalım da.
Dur ya, hayır ya, istemiyorum ben ya.
Canım az onu unuttun değil mi?
Hayır unutmadım. Ben de tepeden vurayım yani, ne fark.
Buraya spawn point çekelim mi evin içine?
Aynen evin içine çekelim bir spawn point.
Spawn point.
Point. Bak dışarı çıkıp öleyim en iyisi ben. Sonra içeride doğacağım. Ye ye öleceğim öl.
Ya.
Direkt şimdi onlar beni görmeden direkt yatağımıza girelim.
Hadi be.
Ya.
İllahi öldürecek hepsi. Öldüreceğiz hepsini.
Oğlum sen ne istiyorsun benden ya? Şöyle shift'e basarak yapayım da.
Hepsi.
Şapkasına bak. Ha gözüne bak. Lan geber. Onun zırhını almayacağım, bana ne? Kefil değilim onun zırhına. Beyinsizler.
Aynen beyin çıkıyor ya. Hah.
Allah'ım ya. Evet arkadaşlar yine durduracağız.
Durduracağız mecburen arkadaşlar. Veya bitirelim bence. İlk bölüm böyle olsun.
Aynen evi tamamlayamadık. Ya da çok sıkıcı olur be. Ya da böyle bitsin arkadaşlar. Heyecanlı oldu biraz. Bugünlük bu kadar. Diğer bölümde evimizi bitireceğiz. Ve size göster size olan modu göstereceğim. Diamond mod. Yani hemen diamond bulma, bulmaya gerek yok. Direkt diamond yapmak için çok kolay bir mod. Ee, <laughs> like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, ben böyle.